Özellikle Albert Bandura diye bir adamın çalışması. Bak diyor ki kesinlikle bir çocuk hayalin kendi duygularına, kendi hayatına bir menfaatsel yaklaşımı yoksa onu hissedemez. Çevrenizde ders çalışan çocuk var mı? Hiç gördünüz mü?
Var.
Çocuk niye ders çalışıyordur sizce?
Vallahi hocam benim yakınımın kızı var, söyleyeyim. Çocuk okuldan geliyor, ellerini yıkıyor, yemeğini yiyor.
Hı.
Annesi orada televizyon izliyor. Yani harala gürele gün devam ediyor. Çocuk diyor ki ben dersimi çalışmalıyım, odaya gitmeliyim diyor.
Neden çalışıyor? Çocuk neden ders çalışıyor? Efendim? Ha?
Neden?
İyi notla işi olmaz çocuğun.
Hedefi mi var çocuğun?
Kimden daha yüksek olacak sınıfta? Filancayı geçecek. Kimin gözüne girecek?
Öğretmenin.
Öğretmenin gözüne girecek, annesinin gözüne girecek, falancanın gözüne girecek.
Evet.
Anlatabildim mi? Yani çocuk ne hissediyor aslında başarılı olunca? Şimdi basit bir soru sorayım.
Benim kızım niye düşünmüyor ya da çalışmayan çocuk niye onu düşünmüyor?
Çünkü düşündüremiyoruz diye. Çalışan bir çocuk varsa annesi bir şekilde bunun yolunu bulmuştur. Hocam o çocuğun kendisinden, hiçbir şey kendisinden değil. Bunu buraya bıraksan bu kendi kendine olur mu? Böyle bir mantık olur mu?
Hocam yine mi suç biz kadınlarda?
Nasıl düşünüyorsunuz? Kadınlar suçludur demiyorum, bilmiyoruz. Eksikliğimiz, yani eksiklik kadınlarda. Bak bir şey söyleyeyim. Bir çocuk başarılıysa, altını çizerek söylüyorum, çocuğun annesindendir. Eğer ben başarılıysam benim annemdendir. Babanın bu konuda etkisi var ama zayıf. Esas olan annedir. Çocuk başarısızsa annedendir. Hocam ben söylüyorum yapmıyor. Söyleyerek olsaydı dünyada hiç tartışma çıkmazdı. Herkes birbirine bir şey söylüyor, herkes yapazdı. İşte ben de çıkıyorum söylüyorum, hop hepimiz böyle yapardık.
Hocam o zaman bize öğretin.
Söyleyince olsaydı.
Bu çocuğa hedefi nasıl koyduracağız?
Şimdi bak burada mantık ne? Bir kere şu psikolojiden çıkalım ya. Bir çocuk ders çalışıyorsa bundan bir duygusal menfaati vardır. Eğer duygusal menfaati yoksa bu çocuk ders çalışamaz. Bunu kesinlikle idrak etmemiz lazım. Beynimize yazacağız. Bir çocuk ders çalışıyorsa kesinlikle duygusal bir menfaati olmak zorunda. Şimdi şöyle deniyor. Hocam dersi seviyor. Madem dürüst olalım. Çocuğumuz ders çalışmayı seviyor mu? Senin o şeyi tanıdığın arkadaşının kızı seviyor mu?
Vallahi görüyorum, seviyor hocam.
Tamam seviyor, seviyor. Peki yazın ders çalışıyor mu bu çocuk?
Yazın bilmiyorum ama okul döneminde çok başarılı, çok iyi çalışıyor.
Yazın ders çalışıyor mu? Hayır. Ben Türkiye derecesi yapmış çocuklarda dikkatle ilgili çalışmalar yaptım bir sürü. Hiçbir çocuk yazın ders çalışmaz. Niye?
Bir dakika. Seyircimizin söyleyeceği bir şey var hocam. Buyurun. İsminizi alalım öncelikle.
Benim ismim Berrak. Benim büyük oğlum yazın çalışmaz diyorsunuz ya hocam. Biz elinden kitapları alıp saklıyorduk. O fayanslara ya da duvarlara yine çalışıyordu. Veya o elindeki kitabı aldığımızda başka bir kitaba geçiyordu. Pasif dinlenmek için yine de kitap okuyordu.
Orada bir sıkıntı vardır.
Yani zevkle yapıyor bunu. 4 yaşından beri ansiklopedileri parçalıyor.
Zevk alamaz. Hiç kimse zevkine bu bir ders çalışıp sınava ansiklopedi okumak başka bir şey.
Hala öyle. Yok yok, 4 yaşından itibaren.
Ansiklopedi değil. Bak ansiklopedi okuma başka bir şey. Hiçbir çocuk ders çalışmaktan zevk almaz. Spesifik sevdiği bir ders var. Mesela tarih okumayı seviyor ya da matematik çözmeyi seviyordur. Ama ders çalışmak, yani düzenli ders çalışma işini hiçbir çocuk yazın sevmez. Eğer seviyorsa çocuk muhtemelen bir psikolojik sorun var. Ben vakalardan söyleyeyim.
Hocam hadi yazın sevmesin de yazın sevmesin. Biz kışın sevdirelim onlara.
Dur dur dur. Onu söyleyeyim. Eğer çocuk sürekli ders çalışıyorsa, seviyorsa muhtemelen obsesif problemler vardır. Bir şey vardır yani. Hiçbir çocuk, hiçbir kimse yazın, bak yazın veya tatilde, adı neyse tatilde kesinlikle bunu yapamaz, yapmaz, sağlıklı olan da yapmamasıdır.